Evet, eş genel başkanımız Sayın Tuncer Bakırhan.
Gerçekten Tatvan halkına binlerce kez teşekkürler. Kayyumcu anlayışa dedi ki biz kendi kentlerimizi biz yöneteceğiz. Biz daha adil, daha hakkaniyetli, daha eşit, daha özgür bir hizmet üreteceğiz. Bu haksızlıklara, hukuksuzluklara rağmen ortaya koymuş olduğu bu yüksek iradeyi saygıyla selamlıyorum. Sizlere layık olmak için belediyelerimizle birlikte elimizden gelen bütün çalışmaları ortaya koyacağımızı belirtiyor. Tekrar hepinizin bayramını kutluyor. Selam, sevgi ve saygılarımı iletiyorum.